Sevgili oğlaklar ve yükseleni oğlak olanlar, evet, Ekim ayında sizi neler bekliyor? Sürprizli bir Ekim ayı sizi bekliyor, öyle söyleyebilirim. İlk çeyreği neredeyse aslında geride kaldı ama geri kalan kısmında da gerçekten hareketli bir süreç bekliyor oğlak burçlarını. Önemli kadersel döngüler var, tutulma öncesi, tutulma sonrası diyebilirim oğlak burçları için. Evet, tutulma sonrasında böyle sürpriz evlilik teklifi olabilir. Ayrıldığınız ama hani içsel küskünlükler yaşadığınız kişinin ortaya çıkıp böyle bir anda ne oluyor dediğiniz teklifler alabilirsiniz. Böyle bir şaşkınlıklar yaşayabilirsiniz. Seyahat planları gündeme gelecek gibi gözüküyor. Hiç beklemediğiniz böyle bir iş seyahati olabilir ya da böyle bunalıp ben artık gidiyorum deyip harekete geçebileceğiniz açılar veriyor. Ekim ayında sizin için. Tabii burada bir takım kararlar da vermeniz gerekiyor. Tabii karar vermekle kararsızlık arasındaki çizgide oğlaklar için bu kararsızlıkta destek almak isteyeceksiniz. Daha doğrusu çevrenizden yardım isteyeceksiniz. Birileri size belki fikir versin, bu kararlarda destek olsun isteyeceksiniz ama sevgili oğlaklar, kararlarınızı kendiniz vermeniz gereken bir dönemdesiniz. Önemli kararlar, hani belki işle ilgili şehir değiştirmek, ev değiştirmek, belki bir evliliği bitirmek ya da yeni bir başlangıç için önemli kararların arifesinde olabilirsiniz. Ekim ayının son 2 haftası bu kararlar biraz pekişecek, güçlenecek. Göğsünüzde bir yer ve <laughs> yurt sahibi olacak gibi gözüküyor. Bu kararlarda da lütfen kendi iç sesinizi, duygu sesinizi, gönül sesinizi dinleyerek hareket edin. İletişim kurmayı deneyin. Kendinizle ve çevrenize doğru iletişimi, hak ettiklerinizin iletişimini, farklı alanlar ve yeni fırsatları değerlendirin. Kendi kör noktalarınızdan çıkmanız gerekiyor. Evet, ev değişikliği çok belirgin aslında. Özellikle oğlaklarda çok net gözükenlerden biri. Tabii bir iş fırsatı kapısı da çok net açı veriyor. Hani çok böyle uzun süredir çalışanlara pat diye bir yerlerden teklif gelir ya. Hani nasıl olur, nasıl değiştiririm, bu kadar rahat olduğum, bildiğim, güvenli çalıştığım yer ama yeni yerde aynı konforu yaşar mıyım? Bu rahatlık olur mu? Gibi gibi şeyler var ama adım atmadan da tabii bilemezsiniz. Tabii görünen açıları söylüyorum. Bunlar genel şeyler ama görünen açılar gayet güzel açılar. Bu fırsatları gücünüzle, içinizin doğru sesiyle, doğru enerjiyle birleştirip adım atmanız lazım. Ama oğlakların bir kısmı da tabii şunu veriyor size. Bunu doğru değerlendirin lütfen. Gerçekten oğlakların bir kısmında şu açı çok net var. Hani ben şanssızım, ben bahtsızım, kesin yapamam.
Yol alamam. Benim için bu döngü kesin hayra bitmez. Burada en kötüsü denk gelir. Lütfen bu duyguları satın almayın. Bu bakış açısıyla olanlar da bunu lütfen değiştirsin. Çünkü aslında Ekim, hatta Kasım için de diyebilirim. Hatta önümüzdeki yılda hayatınızda yepyeni açılımlar var oğlaklar için. Oğlaklar için böyle hayatın ikinci evresi başlayacak. Bakın hani ikinci evresine geçip ikinci yolculuğunuzu yaşayacaksınız. Doğru adımlar atın, doğru kararlar verin. Kendinizle güzel gülümseyin. Bir de oğlaklar için Ekim'in 3. haftası bağımlılıklardan özgürleşmek için doğru kararları verebileceğiniz bir hafta. Ama tabii tetikleneceksiniz. Hani aile içinde böyle ani durup dururken ya ne oluyor durup dururken bu nereden çıktı diyebileceğiniz böyle sizi yükseltecek durumlar gelebilir. Aman diyeyim, almayın ya da ilişkinizde, <laughs> evliliğinizde, hayatınızda bir anda sizi yükseltecek şeylerle karşılaşabilirsiniz. Sakın sakın satın almayın. Sakin, doğru pencereden bakan, kendinizi o frekansın içine sokmadan, auranızı düşürmeden yönetebildiğiniz duygu durumda kalmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi oğlaklar kadersel döngüsü yükselişte, farkındalığı doğru tutarsanız yükselişte. Sadece fevrilik açıları var, değişim açıları var, değişimden korkmamak var, yer değişiklikleri var, taşınmalar var. Buraları doğru değerlendirmek lazım. Parayla ilgili de güzel açılar var ama savurganlık açısında doğru değerlendirmek lazım. Bir de tabii savurganlıkla beraber etrafınızda kötü niyetli insanlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Sevgili oğlaklar, sizin de enerjisel olarak yüksek frekanslı günleriniz 13, 18 ve 25'i, 13, 18 ve 25'i bunlar imza, görüşme, buluşma gibi gibi hayatınızda önemli noktalar olabilecek günleri lütfen doğru değerlendirin. Güzel kapılar olsun, güzel enerjiler olsun diyorum. Rabbime emanet olun. Beni dualarınızda eksik etmeyin. Hoşça kalın.